Merhaba arkadaşlar. Survivor 2025'te 12. haftanın elemesi gerçekleşecek ve 13. eleme haftasına geçilecek. Bu videomuzda 13. hafta öncesi oluşan performans sıralamasını sizler için hazırladım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında son sıraya demir atan Batuhan Gökgöz eksi 23 puanla bulunuyor. 23. sırada eksi 13 puanla Efecan bulunuyor. 22. sıraya geldiğimizde eksi 11 puanlı Meryem'i görüyoruz. 21. sırada yine eksi 11 puanı bulunan Tuğba yer almakta. 20. sırada ise eksi 10 puanı bulunan Elif'i görüyoruz. 19. sırada eksi 10 puanlı diğer bir isim Yunus Emre bulunuyor. 18. sırada eksi 9 puanı bulunan Doğuş yer alıyor. 17. sıraya geldiğimizde eksi 7 puanı bulunan Yağmur'u görüyoruz. 16. sırada ise eksi 6 puanıyla Asena bulunuyor. 15. sırada eksi 4 puanı bulunan Sedat yer alıyor. 14. sırada eksi 2 puanı bulunan Volkan yer alıyor. 13. sıraya geldiğimizde ise eksi 1 puanı bulunan Aycan'ı görüyoruz. 12. sırada 1 puanı bulunan Pınar yer alıyor. 11. sırada ise 3 puanı bulunan Sevgi'yi görüyoruz. 10. sırada 4 puanlı Poyraz yer almakta. 9. sıraya geldiğimizde 6 puanı bulunan Hikmet'i görüyoruz. 8. sırada ise 6 puanı bulunan bir başka isim Dilşah yer alıyor. 7. sırada 16 puanlı İsmail bulunuyor.
6. sırada şu an sakatlıktan dolayı oynayamayan Ayşe 23 puanla yer alıyor. 5. sırada ise 24 puanı bulunan Yusuf'u görüyoruz. 4. sırada 25 puanı bulunan Sema yer alıyor. Listemizin ilk üçüne geldiğimizde 3. sırada 28 puanlı Batuhan bulunuyor. İkinci sırada erkeklerde en başarılı olan isim Adem 34 puanıyla yer alıyor. Listemizin zirvesine geldiğimizde ise Almeda puan farkını giderek açarak 49 puanla zirvedeki yerini sağlamlaştırıyor. Almeda kadınlarda en yakın rakibi olan Sema'yı neredeyse puan olarak ikiye katlamış. Almeda bir sakatlık yaşamazsa finale, belki de şampiyonluğa doğru ilerliyor diyebiliriz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Almeda sezon sonu şampiyon olabilir mi? Şampiyonluk için en büyük favoriniz kim? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.